Merhaba.
Merhaba.
Kamera çekiyor.
Çekiyor kanki. İstiklal Marşı'nı söyleyelim mi? İstiklal Marşı'nı biliyorsun değil mi? Ha biliyorum. Biliyorsun değil mi? Sen bağıra bağıra söyle, ben de söyleyeceğim. Bitti mi abi? Çok güzeldi abi. Arkadan tek. Güzel.
Alıyorum.
Ya Galata Kulesi nerede biliyor musun kanki sen?
Burası hemen. Oğlum Galata Kulesi al.
Abi bu peri bacaları.
Peri bacalarının girişi nerededir?
Abi bu minare ünlü bir minare herhalde.
Bu minare bayağı ünlü bir minare herhalde abi.
Tamam ya. Bir tane adam geliyor. Abi bu minare ünlü bir minare herhalde diyor ya.
Merhaba.
Merhaba.
Kamera çekiyor.
Çekiyor kanki. Yumruk at. Bilmiyorum ki, ben de anlamadım. Bir gitmelerini bekliyoruz da gidecekler bakalım. Vay be.
Kaçırma kaçırma gel.
Kaçırma, ver tampona. Of be, görüntüye bak.
Görkem kamerayı bana ver. Çok güzel bir şey oldu.
İstiklal Marşı'nı söyleyelim mi? Oğlum İstiklal Marşı'nı biliyor musunuz? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum?
Vallahi unuttum.
Oğlum nasıl unuttum?
Bayağıdır söylemiyorum.
Samet, burada geziyoruz beyler.
Yok yok, kes.
İstiklal Marşı'nı biliyorsun değil mi? Ha biliyorum. Biliyorsun değil mi? Sen bağıra bağıra söyle, ben de söyleyeceğim.
Bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim. Ay benim milletim. Kurban olayım.
Tapan milletimin istiklal.
Ah!
Oğlum kollar gitti benim ya.
Ah benim de.
İnşallah güzel çıkmıştır ya.
Oğlum video için mi yapıyoruz? Değil mi baba? Adam havalı. Formayı ayağa bak. Kiminki kapandı? Bizim Nefes güzel de.
Beyler fotoğraf çekiyor, fotoğraf çekiyor.
Çeksin. Bizi de çek abla ya.
Biraz gel çıkalım ya.
Az bu şafaklarda yüzen alsancak, yurdumun üstünde tane son yıldızıdır parlayacak olur.
Nefes alamıyorum.
Çok güzeldi abi.
Arkadan tek. Güzel.
Alıyorum.
Ne Beşiktaş'a mı basıyorsun? Hadi yapıştır. Buradan aradan aşağı mı kayalım?
Buradan kayalım beyler.
Galata Kulesi var burada bir yerde. Ama nerede bilmiyorum ben. Var ama yani.
Benim bu şey için bir şey olmam lazım. Görkem.
Selamünaleyküm. Hadi gel beyler. Pardon. Sana layık düşler benden önce.
Bir saniye bekleyin lan.
Buradan bir yerden aradan giriyorduk sanki ya.
Görkem.
Ne?
Sıkıntı diyorum sana.
Ha. Sıkıntı. Tamam, şu aşağıda durak bekleyek.
Dişleri çok ısındığı için.
Ben hala teker yapıyorum. Diskler kendini bırakacak birazdan. Oğlum ne güzel gidiyor Vito. Hadi Vito. Düşme. Düşmüyoruz baba, çok tıkır tıklıyor. Burada düşersen düşerim. Düşmedik. Devam. Helal Mami. Hadi be abi.
Benim arka balta bitti.
Oğlum bu ne lan? Benim arka balta yok şu an. Demirler tutuyor. Hadi yeter. Devam et. Ah be. Sağdan girelim mi sağdan? Sağdan girsene bir. Gir gir. Demek ki bir şey var, gir. <laughs>
Nerede malzeme biz orada?
Aynen. Merdiven mi? Şey yapalım.
Yokuşu bitirdik mi Beşiktaş?
Ya Galata Kulesi nerede biliyor musun kanka sen?
Burası oğlum Galata Kulesi al.
Abi bu peri bacaları.
Peri bacalarının girişi nerededir?
Abi bu minare ünlü bir minare herhalde.
Bu minare bayağı ünlü bir minare herhalde abi.
Yapalım lan onu. Bir tane adam geliyor. Abi bu minare ünlü bir minare herhalde diyor ya. Sonra arkasından şey geliyor. Abi bu peri bacaları değil mi bu? Diyor bir şeyler diyor ama.
Oğlum bak duramazsın.
Durmuyor zaten. Pardon. Sorry sir. Of bebeğim. Pardon abi. Pardon. <laughs> Çok iyi lan. Abi pardon. Çek. O çok dik oğlum. Pardon. Sıkıntı yok abi, ben geçerim. Pardon. Ay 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 ay. Lokumeri lokumeri. Hadi lan devam. <laughs> Ay <laughs> çok iyi. Arka balatı bırakacak kendisini birazdan. Devam devam, bozma. Pardon. Wow. <laughs> Çok iyi lan.